Öncelikle işçi iş sözleşmesini yazılı, sözlü ya da eylemli olarak sona erdirebilir. Bunun önünde hiçbir şekilde bir engel yok kanunen. Bunun dışında işçi eğer örneğin eylemli olarak işi bırakması ne demek? İşçi işi bırakmak istiyor. İşe doğrudan gitmeyerek, hiçbir sebep sunmayarak aslında eylemli olarak bu iradesini ortaya koymuş oluyor. Bununla ilgili tabii ki Yargıtay'ın da vermiş olduğu çok fazla karar var. Ama bu genel olarak hani işçi lehine yorum ilkesi gereğince yapılan gerek verilen istifalar, gerekse buna ilişkin yani işverenin baskısıyla imzalatılan evraklar vesaire, bunlar uygulamada da çok sık görüldüğü için mahkemeler verilmiş olan istifalara, istifa dilekçelerine ya da hazır matbu şekilde hazırlanan ve işçi tarafından imzalanan bu dilekçelere her zaman yani bir arkasında daha farklı bir baskı olabilir, irade anlamda yanıltılmış olabilirler, irade fesadına uğramış olabilirler şeklinde hep bir tereddütlü yaklaşıyor. Öyle söyleyebiliriz. Bunun dışında aslında burada önemli olan şey şu. Her zaman istifada önemli olan şey bu iradenin karşı tarafa bir şekilde ulaştırılması. Burada önemli olan bu olduğu için bunun ne şekilde ulaştırılacağı, örneğin postayla ya da doğrudan el yazısıyla ya da mail yoluyla vesaire, bunun ne şekilde olduğu aslında çok önemli değil. Çünkü günümüz teknoloji şartları da değerlendirildiği zaman insanlar birbirlerine yani bu beyanı, bu irade açıklamasını ulaştırmaları çok da ne şekilde olduğu çok önemli değil. Burada bunun hangi konuda önem arz eder dersek ispat konusunda önem arz edebilir. Çünkü mail yoluyla örneğin yapılan istifalarda işveren yani işçisinin internet ortamında ya da kendi çalışmış olduğu iş yerindeki bilgisayarına da girip orada da kendisi de bunu bir mail olarak gönderebilir bu istifa ettiğine dair. Bu tarz durumlarda ya da benzeri durumlar da söz konusu olabilir. Bu tarz durumlarda işçiyi korumak amacıyla gerek mahkemeler gerekse yüksek mahkeme bu hususlarda, bu konularda genellikle bu konulara biraz daha tereddütle yaklaşıyor.
Fakat burada önemli olan bir diğer husus da şu: istifa işveren tarafından kabul edilmek zorunda değil. Bunun kabul edilmek zorunda olmamasını da aslında bir önceki videoda hani işverenin de onaylanması gerekiyor dedik. Burada eylemli olarak bir onay gerekiyor. Nasıl? Çünkü siz örneğin işçi tarafından bir işverene karşı bir istifa dilekçesi sunuldu. Ama işçi işe devam ediyor. İşveren de sesini çıkarmıyor, ödemelerini yapmaya devam ediyor. O zaman burada geçerli bir istifadan bahsetmemiz mümkün değil. Burada istifayı geçersiz kabul etmemiz gerekecek. Bunun dışında şarta bağlı istifalar kesinlikle geçerli değil. Bu şarta bağlanamaz. Sadece şu olabilir, uygulamada da görüyoruz. Örneğin istifa edilmesi durumunda tüm hak ve alacaklarımı işte tarafım ödenmesi halinde istifa ediyorum şeklinde. Normalde şarta bağlanamaz fakat mağdur edilmemek amacıyla bu bir aslında bir ikale olarak kabul edilecek. Yani bu alacaklar verilmemesi durumunda bunun istifanın da geçerli olduğundan söz etmek mümkün olmayacak. Yani son olarak Yargıtay'ın vermiş olduğu kararlarda da aslında istikrarlı kararlar bu şekilde. İstifa e-mail yoluyla ya da daha farklı bir şekilde yapılan bildirimlerle istifayı, bu yapılan istifaları kabul ediyor. Bunlar kabul edilmelidir ve geçerli sayılmalıdır. Yalnız daha doğru olan, daha garanti olan, daha iyi olan aslında olması gereken işçinin el yazılı olarak istifa dilekçesini yazmasıdır. Ama bunun dışında diğer şekillerde örneğin mail yoluyla ya da bildirim yoluyla, posta yoluyla yapılan istifalarda ise burada ise önemli olan irade beyanının işverene ulaştırılması olduğu için bunlar da yine istifa yine geçerli kabul edilecektir. Sadece ispat konusunda belli problemler yaşanabilir. Bu konuyla ilgili vereceğimiz bilgiler bu kadar. Bu konuya ilişkin soru veya sorularınız olursa yoruma yazmanızı rica ediyoruz. Seve seve cevaplandırırız. Teşekkürler.